Erzurum'un Türkiye Erkek Voleybol 2. Ligi B grubundaki temsilcisi Palandöken Belediyespor şampiyonluk mücadelesini sürdürüyor. İlk devrenin son maçında Mavi Beyazlar kendi evinde TVF Spor Lisesi'ni 3-1 mağlup ederek ligde 3. sıraya yerleşti.
Yunus Emre Mahallesi'ndeki Recep Tayyip Erdoğan Kapalı Spor Salonu'nda oynanan ve Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar'ın da izlediği karşılaşmaya Palandöken Belediyespor gençlerden kurulu bir kadroyla sahaya çıktı. Maça fırtına gibi başlayan Filenin Dadaşları ilk seti 25-22 kazandı. Fakat ikinci yarıda 25-19 mağlup oldu. Üçüncü sete hızlı başlayan Palandöken ekibi bu seti 25-14 kazanarak skoru 2-1'e taşıdı. Dördüncü sette de tecrübeli oyuncuların oyuna ağırlığını koymasıyla skoru 25-14 yapan Mavi Beyazlılar maçı da 3-1 kazanarak ligin ilk yarısını hedeflediği gibi 25 puanla 3. sırada tamamladı. Mücadeleyi izlemek için tribünlerin büyük bir kısmını dolduran taraftarlar maç sonunda Filenin Dadaşlarını tribüne davet ederek kutladı. Oyuncuları ilk yarıda performanslarından ötürü kutlayan Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar ise Erzurum'un şampiyonluk beklediğini söyledi.